PMPL Türkiye ve Avrupa elemeleri bitmiş, final aşaması başlamıştı. Ve final aşamasının ikinci gününde oyuncular ve seyirciler bu heyecana ortak olmak için tekrar bir araya geldiler. FF ekibi maçın ilk yarısında oldukça sessiz bir maç geçirmiş olsa da ilerleyen aşamalarında çok daha aksiyon dolu mücadelelere girişeceklerdi. İlk olarak alanın Ferry Pier bölgesine vermesiyle birlikte rotasyonlar bu bölgelerde kalabalık bir hal almaya başladı. FF ya risk almayıp alanın kıyısından girip oraya yerleşecekti ya da risk alarak alanın ortasına kafa atacaktı.
Doğru geliyor bu kafa Sinan.
Bu noktada risk almayı tercih ettiler ve Fastpay Wildcats ekibinin dağınık halde bulunan oyuncuları arasına adeta kafa attılar.
Şimdi mermiler gelecek Fireflux'ın üzerine doğru burada bakalım hayatta kalabilecekler mi? X-Ray son birini düşürmeyi başardı. Lats'ın da canı çok çok az ve yavaş yavaş FF Wildcats'in toplandığını da göreceğiz.
Bu kafa sonrasında Solkay yerde kaldı, hemen ardından Catch de düştü.
Boran UMP'si ile birlikte Keçi'yi de düşürmeyi başardı. Yalnız Rosen'dan Defor'un düşürülmesi biraz tehlike yaratabilir.
Bu baskın başarısız olmuş gibi görünüyordu.
Buradaki savaşın kaderini değiştirebilir.
Ta ki Lutz ve Soulless durumu değiştirene kadar.
Lats'ın UMP'si ile birlikte FF Wildcats oyuncuların üzerine doğru koşacak.
FF ile mücadele eden Fastpay Wildcats ekibi de aynı zamanda X-Team tarafından baskıya uğramıştı ve oyuna erken veda ettiler.
Buradaki skoru hanesine yazdıracak ve burada savaş birazcık daha durulacaktır Sinan. Vurmaya devam ediyor.
UDR ekibi de bu sırada FF ekibini kafalamıştı.
Alınan skordan şu anda Salazar'ın üzerine doğru giden iki oyuncu var. Solus ve Lats ikilisi evde sıkıştırılmış bir konumda. UDR Killer takımından Salazar hızlı şekilde onun skorunu da çıkartmamız lazım ve burada herhangi bir şekilde skor vermememiz lazım. Daha fazla oyuncu kaybetmeye şu an için lüksü yok. Fireflux'ın yere düşen bir oyuncu var ama hızlı şekilde trade'lendi.
Ve Catch Salazar'ı etkisiz hale getirmeyi başardı.
Catch UMPC ile birlikte UDR Killers'ı da 13.
Takım 6. öldürmesini bu sayede almış oldu.
olarak lobiye döndürmüş oldu Sinan. Cama doğru gönderdi. Bakalım buradan birini çıkartabilecek mi? Solas vurmaya devam ediyor. Kapahala'yı yakaladı.
X-Team ve Eastern Stars çatışmasında da tam zamanla müdahale olup bu çatışmadan da Catch ile 2 kill toplamayı başardılar.
İşleri değiştiren vuruşlar olabilir bunlar X-Team çünkü. Third party olarak mermileri gönderiyor olacak.
Ve Catch 5 skora ulaşmış oldu.
Catch mermisini göndermedi. Bombasını gönderdi ve X-Team'i burada oyunun dışarısına itecek Sinan.
Yani inanılmaz performans, 17 skor bulundu. Ben sana durumlar sormuştum.
Bu sırada S2G ve Nextria çatışmasında ise Nextria oyunu tamamlayan takım oldu. FF ve Eastern Stars ekibine döndüğümüzde FF'in çok iyi bir konumda kalıp rakibini alanın kıyısına sıkıştırdığını görüyoruz. Keçi onları çıkmaması için alanın hemen kıyısına gönderip diğer tarafları da gözetirken bir yandan da Lutz ile keskin nişancı desteği sağladılar. Catch'ten kaçan Lutz'a, Lutz'tan kaçan Catch'e yakalandı. Ve bir takım daha oyundan elendi. Kill sayısı 20'ye çoktan ulaşmıştı bile. Ve bu kez hedefte S2G vardı.
Da Lass'ın pozisyonu oldukça iyi. Çatı tarafında Hamsi'ye doğru mermileri gönderdi.
Lutz Hamsici'yi düşürdü.
Üzerine gelen hasarlar var. Kendisi
Bir yandan alan ilerlemesi, diğer yandan ise kullanmış oldukları sislerin etkisini yitirmeye başlaması S2G'yi burada bir hayli germiş ve onların stresini artırmıştı. Ve artık S2G Silas takımın son oyuncusuydu. Yerde kalan oyuncuları kurtaracak pek de zamanı ya da fırsatı olmamıştı.
Bir durum değildi ama onlar durdurak bilmiyorlar şu anda, yine de alanın içerisinde olmayan tek takım ama yani bu kadar iyi bir oyuna imza atmışken büyük ihtimalle 5. olarak elenmek istemeyeceklerdir. Elleri alev alevken burada bir şekilde
FF ise For Romanian Man tehdidini çok acı bir şekilde fark edecekti ve bir oyuncularını burada yitirdiler.
Bir diğer takım arkadaşlarına farklı bir açıdan gelen atış sonucunda aynı zamanda kaybeden FF, oyuna iki kişi devam ederken For Romanian Man ekibi Beşiktaş'ın da son oyuncusunu bitirmeyi başardı.
Kayıp geldi. S2G Lats görmüş Silas'ı. Şekilde sesi hala sesi de burada Davis
Artık final çatışması FF, Penta ve For Romanian Man arasında olacaktı.
gelecek.
Oyun geliyor.
Evet. Yani burada bundan faydalanmak lazım ama kim görüyorsa olursa hızlı bir şekilde yere atmasına sebebiyet verdi o mermiler.
FF pozisyon itibariyle diğer takımları gözetleyemiyordu.
Öyle yani
Birine bakarken diğerinden atışıyordu çünkü bu durum onları biraz sakin kalmaya itecekti.
önemli. Yani Holz'un yerini biliyor olmamız lazım ama konusunda ya evde bir oyuncu olduğunu tahmin ediyoruzdur ya dağıldıklarını belki de ama yani Holz zaten ateş etmişti daha önce.
Evet.
Ya kolay bir pozisyon değil kesinlikle burayı oynamak ama
Ama FF yine durmadı. Birkaç bomba denemesiyle For Romanian ekibini burada darlamaya devam ettiler.
gerekecek bir sonraki alanda büyük bir ihtimalle o da ayrı bir yoldan zaten bizim için.
En azından kendi taraflarına yakın bir rotasyon kurmalarını engellemeyi başardılar.
Oo, bombalar
Lats bombaları devam edecek mi? Lats bombaları devam edecek mi? Güzel bir bomba pişirdi.
geldi.
Geldi mi o bomba? Biraz kısa kaldı.
Ah.
Biraz kısa kaldı.
Biraz kısa kaldı senin de belirttiğin gibi. Yani bu kilit şu anlık açılabilmiş gibi gözükmüyor. Bakalım. Oo, bizim aşağı inmemiz gerekli.
Haydi Lats.
Bizim aşağı inmemiz gerekli.
Haydi Lats.
Manu'nun olduğu evle Rana'nın arasındaki boşluğa verdi gibi gördüm ben. Bakalım.
Tabii şimdi gelen sis bombalarıyla birlikte de aslında gidebilecekleri noktaya doğru bir yol da yapmak isteyebilirler. Aynı şekilde Sera'da.
Ve tam bu sırada Penta çatışmaya dahil oldu ve For Romanian Man ekibinden bir kişiyi düşürmeyi başardı.
Çok önemli bir skor bu.
Lats düşen oyuncuyu gördü ve bu kill'i de takımına getirdi.
Oldukça garantisini alabilecek mi? Lats aldı garantisini. 23.
3 takım, 6 kişi artık oyuna kalan son oyuncular.
23 oluyor. Ve Sera'yı da darlamaya devam edecekler. Olsa da alan avantajı Penta'nın ellerindeymiş gibi gözüküyor. Bize agresif mermiler lazım. İyi atışlar gerekli. Artık alanımız daralıyor. Burada Soulless'ın bir şeyler de yapması gerekiyor. Bomba geldi o bölgeye doğru. Sisler de atılmaya devam ediyor. Bakalım oradan inişimizi gerçekleştirebilecek miyiz? Penta, Holz ve Manu ikilisiyle beraber burada rakiplerini beklemeye devam edecekler.
Ve her bir takımda ikişer kişi hayattaydı.
Sahilden de gelen mermiler ve bombalar var.
For Romanian Man Derby'den gelen bomba umutları biraz söndürmüş olsa da FF ekibi maçı kazanmakta son derece kararlıydı.
Soulless'ın çok dikkat etmesi gerekiyor. Bombanın canımızı birazcık yakabilir gibi hissettim ben maalesef. Evet, Davey burada Soulless'ı aşağı çekiyor olacak ama Lats hala ayakta. Şimdi artık ayak oyunlarının ve kandırmacaların başlayacağı pozisyondayız adeta ve Lats'a bakan bir oyun mevcut. Sol alabilecek acaba pozisyona sahip olacak mı? Hayır. Eve doğru basmayı tercih etti burada Lats.
Yok.
Şimdi içeriye doğru oynayacak. Manu'nun pozisyonu da belli. Sanırım kit mi basmayı tercih edecek acaba orada? Hayır. Evet, kiti basıp çıkabilecek zaman da olacak mı Manu'nun oradan bilmiyorum. Lats'ın pozisyonu çok ama çok kritik olmaya devam ediyor bu pozisyon devam ettikçe.
Tutulabilir. Solası tutulabilir.
Evet, solu tutuldu. İnanılmaz bir pozisyon.
İnanılmaz.
İnanılmaz bir pozisyon.
İnanılmaz bir pozisyon. Senin de söylediğin gibi Lats'ın kulübenin içerisine girip solası tutması gerçekten çok kritik olacak ve burada Manu'yu düşürdü.
Karambolden yararlanarak Soulless'ı döndürmeyi başardılar.
Durumlar değişebilir.
Bu sırada Penta ile For Romanian Man çatışması
Durumlar değişecek.
Seren'in canı gidiyor. Bir bandajı var sadece.
devam etti.
O da İdil'le beraber çok iyi işler çıkartamayacak.
İki takım da istemsiz olarak FF ekibini koruyorlardı adeta.
Burada aslında birincilik çok zormuş gibi gözüküyordu yaklaşık bir dakika önce ama şu anda işler bizim tarafımızda gözüküyor.
FF yerde kalan Penta oyuncusunu fark ettikten sonra Penta'yı da elemeyi başardı ve artık 2'ye karşı 2 mücadelesi galibiyet önünde duran tek ve son engeldi.
Holz'ü de düşürecekler mi? 25. skor geliyor böylelikle. 2'ye 1 kalıyoruz burada For Romanian Man'le. Turnuva rekoru gelir burada. Turnuva rekoru gelir iki oyuncu da alınırsa 25 skora sahip FireFlux kadrosu Davey basmaya karar vermiş gibi gözüküyor. Bizim burada iyi bir alan savunmasına ihtiyacımız var. Şimdi sesler verildi. Davy'nin olduğu yere doğru prefire'lar atıldı ama hayır. Herhangi bir hasar yok hala bu bölgede. Sağda ve solda oyuncular.
Beklemeye devam ediyorlar. Kritik pozisyon solda agresif bir şekilde burada Sarı'nın üstüne doğru geldi.
Solas.
Rakibini düşürmek istiyor ve düşürmeyi başardı.
Solas.
Ve onca mücadelede onca kill alan FF bu çatışmayı kaybeder mi? Tabii ki de hayır. Çünkü rakipleri bile bu maçın onların hakkı olduğunu anlamıştı ve Avrupa Şampiyonası'nda rekor kırarak 27 kill'le FF ekibi, FireFlux ekibi adını tarihe yazdırmayı başardı. Bir sonraki bölümde FireFlux ekibinin şampiyonluk mücadelesindeki son maçını incelerken bu maçta meydana gelen akıl almaz olayları anlatacağım. PUBG Mobile e-sporuna yönelik daha çok içerik üretmeyi planlıyorum. Mesela şampiyon takımın ilk maçtan son maça kadar olan mücadelesini anlatan video hikayeler, e-spor arenasında yaşanan ve hayrete düşüren olaylar, aynı zamanda skandallar, yetenekli oyuncuların pozisyon analizleri gibi videolar yapmayı da planlıyorum. Bu konudaki görüş ve önerileriniz de benim için çok ama çok önemli. Ayrıca 500 bin abone olma yolunda da önemli adımlar atmaya çalışıyorum. Bu yoldaki desteklerinizi de bekliyorum değerli dostlar. Eğer bu tarz videolar daha fazla gelsin istiyorsanız videoya beğeni bırakarak bunu bana gösterebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Bay bay.